Kapağını açık bir şekilde kaynatmamız gerekiyor. Öyle kaynayacak, ara sıra karıştırarak. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kireç suyunda kabak reçeli yapacağız. Burada 700 gram kirecim var ve üzerine göz kararı su döküyorum. Bakın kirecimiz kaynamaya başladı. Su az, biraz daha ilave edeceğim ben. Bak ne güzel kaynıyor kirecim. Leğenimi eritmesin. Biraz daha su dökeyim üzerine. Evet, kirecimiz erimeye başladı. Tamamen bütün taşları eridi bu şekilde. Yeterli. Biraz daha su ilave ediyoruz. Ve kirecimizi kenara alacağız. Kaynaması bitti artık. Burasını da sizlere göstermek istedim bilmeyenler için. Şöyle yarım bir kabağım var. Tam yarım, yarıdan. Siz isterseniz bütün alabilirsiniz. Bütün yaptığınız zaman kireç suyunuzu daha fazla yapmanız lazım. Bu şekilde ben kabaklarımı soyup parçalayıp geliyorum. İçlerini temizledim. Bu işlem biraz oyalı. Böyle tamamen kabuklarını soyacağız kabaklarımızın. Şu kısımlarını çıkartacağız. Normal kabak tatlısı yapar gibi bu sert yerlerini de çıkartacağız. Kabaklarımızı soyduk, bitti. Ben şu şekilde desenli yapmak istiyorum. Siz normal de yapabilirsiniz. Bu şekilde kabaklarımızı küçülteceğiz. Birer lokmalık olsun. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde bütün kabaklarımızı doğrayacağız.
Kabaklarımı doğradım, bitti. Siz istediğiniz şekilde, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Kirecimin şöyle durulan suyunu üzerine gezdireceğim. Tamamen suyun içinde kalana kadar. Kaynattığımız kirecimiz soğudu. Böyle üzerinden, kireçsiz yerlerinden duru yerini süzdürüyoruz kabaklarımızın üzerine. Ve bu kireçli suyun içinde kabağımız en az bir 4 saat kalacak. Kabağımızın üzerine çıkana kadar bu kirecin durulmuş suyunu dökeceğiz. Kireçlerinden getirmeyeceğiz hiç. Beklediler. Kireç suyunun içinde böyle gıcır gıcır ses çıkıyor o zaman. Çok farklı bir ses çıkıyor. Şimdi bunları yıkayacağım. Durulayacağım birkaç su. Kabaklarımı tarttım. Kabaklarım 5,5 kilogram. Ben de 6,5 kilo toz şeker koyuyorum. Ve 4,5 litre suyum var. Kabaklarımı 4 su yıkadım. Böyle tamamen berraklaşıncaya kadar. Zaten içinde kireç yok. Sadece kirecin suyuydu. Şerbetim güzel bir şekilde kaynamaya başladı. Süzdürmüş olduğum kabakları içine döküyorum. Şimdi kabaklarımız şerbeti çekene kadar pişireceğiz. Ara ara karıştırarak, çok karıştırırsak kabaklarımız dağılabilir. Tatlımız çok güzel bir şekilde kaynıyor. Bu şekilde suyunu çekene kadar kaynatacağız.
İçine tam bütün limon sıkıyoruz bir tane. Reçelimiz 1-2 dakika sonra çıkaracağım. Limonunu döküyoruz. Bir güzelce karıştırıyoruz. Tabağın içine çıkardım. Şerbetin koyuluğuna bakmak için. Soğusun. Şerbetinin kıvamına bakıyorum. Olmuştur. Biraz daha soğuduğu zaman tamamen koyulaşacak zaten. Reçelimiz oldu. Şimdi dolduruyorum kavanozlarımı. Bismillahirrahmanirrahim. Ağız tadıyla yemek nasip olsun inşallah. Bütün kavanozlarımı doldurup kalan şerbetini de üzerine dökeceğim. Eşit bir şekilde. Nasıl güzel oldular. Böyle tepeleme dolduracağım. Şimdi şerbetini de eşit bir şekilde bütün şişelerime boşaltacağım. Bu şekilde yaparsanız hiç erimez. 2 yıl bile saklayabilirsiniz dolabınızda. Kapakları tutacağı için buzdolabına koymaya gerek yok. Normal bir dolapta saklayabilirsiniz. Kavanozlarımın hepsini doldurdum. Şimdi kapaklarını sıcak sıcak kapatıyorum. Yumuşar diye düşünmeyin, asla yumuşamaz. Tam 5 saat kireç suyunda beklettim. Ve harika bir şekilde piştiler. Çayınızın, kahvenizin yanında bile şekerleme gibi ikram edebileceğiniz harika bir lezzet oldu. Biz çok severek tüketiyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Sizin için bir tanesinin tadına bakıyorum. Harika. Kıtır kıtır. Bismillahirrahmanirrahim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bir tane asla yetmeyecektir.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.